Başkomutanlık Meydan Muharebesi'nden sonra Yunan ordularının yenilgisi ve İzmir'de savaşın sona ermesi İngiltere'de ateşli tartışmalara yol açtı. Lordlar Kamarası ile Avam Kamarası'nın ortak toplantısında İşçi Partisi lideri MacDonald kürsüye gelerek söz alır. Nerede Başbakan Lloyd George? Bize ne söz verdi, sonuç ne oldu? Hazineden büyük paralar alıp bizi boş yere masraflara soktu. Hani boğazlar bizim olacaktı, Anadolu'yu paylaşacaktık. Ne yazık ki hiçbiri olmadı. Başbakan bunun hesabını versin. Lloyd George'un yanıtı boyun eğişin ifadesidir. Sayın üyeler, yüzyıllar ender olarak dahi yetiştirir. Şu talihsizliğe bakınız ki o büyük dahiyi yüzyılımızda Türk ulusu yetiştirdi. Mustafa Kemal'in dehasına karşı elimizden ne gelir? Büyük dahi Mustafa Kemal Atatürk'ün gençliğe vasiyetinin son paragrafı. Ey Türk istikbalinin evladı! İşte bu ahval ve şerait içinde dahi vazifen Türk istiklal ve cumhuriyetini kurtarmaktır. Muhtaç olduğun kudret damarlarındaki asil kanda mevcuttur.